Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mobile Legends'ın artık bayağı bir videosunu çektik ya. Bölüm söylemeyeceğim aşk. Yanımda sevgilim var arkadaşlar. Onunla beraber Mobile Legends oynayacağız. Ona da bir tane hesap açtık. Burada duruyor. Kendimi de ekledim. Burada görüyorsunuz. Hem sevgilime Mobile Legends öğreteceğim, hem kendimi öğrenmeye çalışacağım. Hem de arkadaşlar siz de öğrenmeye çalışabilirsiniz. Bilmeyenler varsa, Brawl Stars kitlesinden gelen falan varsa diye söylüyorum. Hemen oyuncu I D'mi gösteriyorum. Burada ekranda yazılı zaten. Bunu ekleyin arkadaşlar. Hepiniz de buradan oynamaya çalışıyorum. Oyuna girdikçe, video çektikçe sizle beraber oynayacağım. O yüzden I D'lerinizi yorumlara yazın, videonun yorumlarına. Ben eklerim veya siz beni eklersiniz. O şekilde. Aşkım, Mobile Legends hiç oynadın mı?
Hayır, oynamadım.
Hiç oynamamış arkadaşlar. Ben de eskiden oynamıştım ama bu son dönemde tekrardan oynadım. Yani ben de unutmuş gibi bir şeyim. Beraber oynayacağız. Ama aşkım ben bayağı bir rütbe kastım. O yüzden seninle rütbeli bir şeyde kesinlikle oynayamayız. Normal klasik maç atacağız arkadaşlar. İsmi Gonca altı yüz yirmi dokuz diye geçiyor arkadaşlar. Kendi ismi normalde Gonca değil. İsmini değiştirmedi oyundaki ismini. Biliyorsunuz zaten yeni hesap açtığınızda böyle oluyor. O yüzden yanlış anlaşılma olmasın. Sevgilim ismi Gonca değil. Aşkım ismin Gonca değil değil mi?
Hayır değil.
Değilmiş arkadaşlar. Başlattım ben oyunu. Hazır verdim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı dilerseniz yaparsınız. Dilemiyorsanız çok da kafanıza göre ya. Her gün video geliyor ama kanala. Her gün video gelecek. Aşkım şimdi ben bak ben önce Argus'umu alayım da seçim yapayım. Argus'u çok seviyorum çünkü. Şimdi balım burada karakterler var. Aşkım gördüğümüz gibi toplam beş on tane karakter var burada. Farklı farklı karakterler. Brawl Stars'tan biliyorsun zaten Brawl Stars oynadığın için. Farklı karakterler. Hepsinin farklı olayları. Ve esas bizim temel noktamız karakter seçerken bu map aşkım. Altta mı, ortada mı yoksa üstte mi oynayacağız, tamam mı? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ben buralarında ne olduğunu sana anlatacağım. Sen şu an ne seçebilirsin? Aynen destek seçebilirsin aşkım. Ha evet sen Türksün.
Ben şimdi hangi koridora gitmem lazım?
Gördüm. Şimdi ortaya doğru çık aşkım. Haritanın bak işaretlediğim yerini görecek misin şimdi? Minimap'e bak sol üstte.
Gördüm.
İşaretlediğim yeri gördün mü? Ünlem attım.
Hı hı.
Oraya doğru git aşkım. Şimdi olayımız şu balım. Rakip gelecek senin karşına orta yerde, tamam mı? Onunla kapışacaksın. Bazen benim tarafıma inebilirsin, bazen yukarı. Buralarda adamlar olacak, rakipler. Onları öldüreceğiz. Tabii o bize vurabilir, biz ona vurabiliriz. Aynı Brawl Stars gibi düşün. Güçleneceğiz. Oradaki ortada minyonlar var ya, onları keseceksin.
Hı hı.
Sonra işte sağ üstten eşyalar alacaksın. Güçleneceksin daha da. Oyunun temel mantığı bu şekilde. Ara sıra bana baskına gel. Çünkü biz sevgili olduğumuz için bana yardım etmen gerekir. Tamam mı?
Ölüyorum ben.
Sakın kapışma, kapışma onun aşkım. İlk kanı döktük bak, güzel. Ben bu adamla kapışıyorum aşkım, ara sıra bana gank gel, tamam mı?
Neredesin?
Yani gank gel demek baskın demek. Aşağıdayım ben. Sağ altında kalıyorum. Ah!
Geleyim mi?
Ben gelsene aşkım. Gel biz bu adamı indiririz seninle. Bekle dur aşkım, öyle gitme. Hayır balım yanlış.
Ona.
Öyle gitme aşkım. Aşağıdan gel. Adamların tarafına girdin. Yani sen haneye tecavüz ediyorsun aşkım şu an. Yemin ederim çok sıkıntı. sekiz ay yata.
Ama sen gel dedin.
Tamam bak ben kestim zaten. Aşkım gel dedim de adamların hanesine tecavüz ederek mi geliyorsun? Böyle bir şey olabilir mi aşkım?
Bilmem.
İçeri attıracaksın bizi.
Allah Allah ölüyorum.
Aşkım.
Kule vurdu.
Aşkım ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun düzgün oynuyorsun? Bu adamla da.
Nerede o gerizekalı? Öldürdü bunu. Al. Gitti kaçtı.
Ben bu adamla kapışıyorum. Ah bunu da kestim. Çok iyi. Kapış onunla kapış. Onu alamazsan bak seni yemin ederim döverim bak.
Öldürdü beni.
Öldüremezsin ya, manyak mısın aşkım?
İki tane geldi çünkü.
Ya sen adam değilsin ya. Yemin ederim şu oyunu. Anasını satayım bak, rakiplerin kuleler var ya aşkım, bizde de kuleler var. Onlar güçlü, onlar bize vuruyor. Minyonlarımız var ya, minyonlarla beraber oraya gireceğiz. Boş beleş girmeyeceğiz. Telefon çalıyor. Bekle şu altını almam lazım. Aşkım ne yaptın? Ortada iyi mi durumlar?
Evet.
Ha?
Alamadılar kuleyi.
Alamadılar mı? Aferin benim kuzuma. Nasıl da savunurmuş. Aynen öyle aşkım. Kale savunur gibi savunacaksın. Ben sana bir yardıma geleyim. Aşkıcığın olarak. Tamam o adam beraber indireceğiz.
Hı hı.
Geliyorum. Bekle aşkım. Sakin ol. Bak sakın ölme. Tamam mı?
Tamam.
Bekle geliyorum ben ona. İndireceğim onu. Şimdi bizim sağ altta benim önümde bir tane adam var bak. Bizim dostumuz. Kaplumbağa denen bir şey var. Onu alıyor. Kaplumbağa ne aşkım? Yani bir tane yaratık. Büyük yaratık. Bütün takımımıza para vermemizi sağlıyor. Yani iyi bir şey. Böyle kesildiği zaman oğlum mal gibi durma. Gel yardım et. Anladın mı demek istediğimi?
Tamam da neredesin ki?
Ah böyle katlederim. Bak haritaya bakarsan görürsün. Kör gözünü. Bak yardım et bana şu an. Ko- kapışıyorum. Adamla...
Bu mu kaplumbağa?
Tamam. Kaplumbağa öldür. Şuna gel. Öldür şunu. Ah öleceğim.
Bu mu?
Yardım et lan. Oğlum yardım etsene.
Aşkım neredesin? Göremiyorum.
Ya bak kaçıyorum yanından.
Tamam gördüm.
Göremiyorum diyor bir de aşkım gözün önünde sanki şapka vardı gözünü kapatıyor ya. Allah'ım yarabbim. Bas bas oğlum hasar ver. Ver. Ver hasarını vur. Aynen çok iyisin.
Ha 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 ha.
Çok iyisin işte bu. İşte bu.
Ha ha ha. Ha ha.
İşte bu. Gel kuleye alalım şimdi. Sen git base at. B tuşu var ya bak aşağıda mavi bir tuş. Ortada aşağıda. Ona bas.
Bu mu?
Aynen ona bas. Git.
Tamam.
Aşağıda bak mavi.
Aşkım ne diyorsun?
Aşağıda mavi tuş bassana.
Bu mu?
Evet bas tut. Bas dur. Dur öyle ha. Base'e git.
O ne demek?
Base'e gittiğin zaman ne demek? Senin canın yenilenecek demek. Yani canın orada dolacak.
Hmm.
Orası bizim üssümüz tamam mı? Ana kucağı orası. Aşkım kafan gözükmüyor ya kafa.
Ortaya gidiyorum. <gasps> Orta kuleleri yıkmışlar.
Orta kulenin anası satıldı mı? Orta kuleyi koruyamadın mı sen?
Koruyamadım.
Orta kuleyi niye koruyamıyorsun?
Dur tamam sakin ol.
O adamla o adamla bak. Git rakip onun kulesini alacaksın. Kaybettiğin o kuleyi alacaksın tamam mı?
Tamam.
Ben bu...
Aa öleceğim. İki tane geldi.
Öldün mü? Sen kendi kendine yapıyorsun zaten. Ben sana bir şey yapmayacağım o yüzden. Kafana böyle yapmasaydın ben gerekeni yapacaktım. İyi. İyi aferin.
Gidiyor kule.
Gidiyor mu?
Orta at gidiyor. <laughs> Ama.
Bir kuleyi savunamadın ya.
Yenildik mi?
Bak yapacağın şu böyle ha tek atacaksın ya. O kadar basit. Görüyor musun bak nasıl tek attım.
Gördüm.
Görüyor musun? Dikkat et işte. Hı. Bak kaplumbağa doğdu gördün mü? Bak ben de kaplumbağayı öldüreceğiz gel.
Evet gördüm.
Gel. Kaplumbağayı öldüreceğiz. Hasar ver.
Vurmayı ver kaplumbağaya sen de.
Vurduracağız. İyi bir şey bu. Manyak mısın? O nasıl bir savunma şekli ya?
Al. Öldürdüm.
Öldür. Ulti attın kaplumbağaya. Bravo sana.
Atmayacak mıydım? Allah Allah, ben katlettim.
Yardım et, yardım et, yardım et. Bana yardım et.
Neredesin?
Bana yardım et.
Ne yapıyorsun yine?
Aşağıdayım. Aa. Onu alırdım da.
Bir işi kendin yapamıyorsun sen de.
Ne diyorsun karı?
Her şeye yardım et diyorsun.
Ne diyorsun kız?
Her şeye yardım et diyorsun.
Tabii yardım edeceksin. Seni boşuna mı aldım?
Ben ortada gidiyorum. Gitti zaten.
Git hadi.
dört beş kulem gitti. Senin yüzünden.
Bak sakın.
Bana yardım et dedin, orayı koruyamadım işte.
Sakın ölme. Ya koruyordu. Sanki koruduğum vardı ya.
Koruyordum.
Nah koruyordum. Boş yapma orada.
Koruyordum, sus.
Al bak seninki nereye kadar girmiş. Kendi kuleni savunamadın. Onunla savaş. Göreyim bakalım nasıl savaşıyorsun.
Onu öldürdüm.
Karı gibi savaşıyorsun bu arada. Gördün mü ben kuleyi yıktım. Sen nerede? Evet. Kendi lane'ine bak. Yıkacaksın aşkım, adamı öldüreceksin, sonra vuracaksın kuleye, bu kadar.
Ya tamam tamam.
Hadi ya. Ben bunu kestim mi? Ya bu nasıl hep kaçıyor ya? Aa ölecektim. Bak burada büyük bir savaş dönecek. Yardıma gelecek misin?
Hayır.
Gelmeyecek misin?
Aşkım kulem gitti senin yüzünden. Dur, savaş dönecek diyorsun.
Büyük savaş dönecek ama yardıma gelmen lazım.
Geliyorum tamam.
Ah.
Oha, bura ne olmuş?
Ben burada kaçtım bu arada. Yemin ederim olayı başlattığım gibi kaçtım.
Aşkım benim ağzımın
Hayır sakın. Bak ölürsen seni... Kaç. Kaç sakın ölme. Kabul etmiyorum ölmeni.
Hemen hemen gidiyorum.
Git base'e ha. Attığı base yerine. Orada base atamaz. Orası açık alanda atarsan ne olur? Seni öldürürler. Böyle atalar yapma.
Ya sanki biliyorsun.
Kafan gözükmüyor. Kafanı şey yap.
Sanki biliyorsun. Biliyormuş gibi konuşma.
Kuleyi alacağım şimdi şöyle.
Biliyormuş gibi konuşma. Biliyormuş gibi konuşma.
Ya az çok biz de oynadık aşkım bu oyunu.
Biliyormuş gibi konuşma.
Kafan niye gözükmüyor? Biraz da bana doğru gel. Ha öyle dur.
Al.
Ha öyle dur. Şimdi kuleyi de indireceğim. Ama ondan önce aşağıda büyük bir savaş dönüyor gibi ya.
Hala dönüyor. Gidiyorum ben oraya.
Dönüyor değil mi?
Evet. Korkanın çocuğu olur mu olmaz.
Korkanın çocuğu olur mu? Oluyor mu?
Olmaz. Senin olmayacak galiba.
Olmuyor. Bana ne diyorsun aşkım? Ben korkmam, oradan giderim tabii ki.
Ya öldürecekler beni.
Öldür.
<laughs>
Bekle dur, ben intikamını alacağım.
En azından <laughs> savaştım. Sen hiç gelemedin bile.
Bak bir de bir.
Ya bana kara gibi.
Bak. Gördün mü? ikide ikiyi gördün mü?
Gördüm.
Bak izle. Gördün mü üçte üçü?
Evet.
Ne yaptın? Ne yaptım söylesen oğlum.
Maşallah. Tamam.
Üçünü de aldım değil mi? Hah böyle oyna.
Tamam sustum.
Bu kadar zor bir şey değil ya. Beynin var mı? Var. Böyle basit oynayacaksın. Adamı vuracaksın işte.
Ya tamam.
O bir tane mi vurdu? Sen iki tane vuracaksın. Bu kadar basit.
Bunu da şöyle ittirelim. Bak görüyor musun? Çak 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 çak. Şuna şöyle. Yardıma gelmen lazım.
Neredesiniz? Ama şimdi aşağı, aşağıda değiller mi?
Adamlar beni içimden geçiyor. Ben kaçarım bu arada. Yardıma gelme, tamam boş ver. Bunlar beni yediyse seni hayli hayli yer. Seni yer sıçmazlar, öyle söyleyeyim aşkım. Adamlar ne biçim vuruyor oğlum.
Allah!
Kaç. Ne yapıyorsun?
Benim yanıma gel.
Geleceğim. Geleceğim aşkım. Tamam. Korkma. Geliyorum. Harbici geliyorum. Siz lordu mu kesiyorsunuz?
Hı hı.
Helal lan size. Helal olsun lan dayımın oğlu. Aferin bak, Lord da takımı güçlendirir. Herkese ortak mal. Danaya girmek gibi düşün, anladın mı?
Hı. Okey.
Gel şimdi. Gel bak, burada büyük bir fight dönecek. Gel gel gel. Oğlum şuna.
Oha orta at.
Teke attım bir.
Sen öldürdün.
Oğlum herkese tek atıyorum ben.
Aha ulti attım hepsine. Öldür koçum.
Oğlum.
Hayır.
Aa, ölme lan. Öldün mü?
Ah, ölmedim.
Yok ölmedin. Tamam, arkamda dur, arkamda dur. Benim arkama sığın. Hadi buradan oyunu bitireceğiz şimdi bak. Tak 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 tak. Görüyor musun? Kuleye vur. Vur kuleye. Aynen bu şekilde. Bak görüyor musun?
Evet.
Bir de buraya böyle gireceğiz. Vuracağız kulemize. Vur.
Ben hiç vuramıyorum gibi de.
Vur kuleye. O bu, bu şekilde. Şu an kazandık. Aferin çak.
Bitti.
Çak.
Bitti.
Kazandık. Aşkıma da öğrettiğimi düşünüyorum. Bence gayet iyi öğrettim. Arkadaşlar her gün bu saatlerde kanala video gelecek. Yandaki videoları izleyebilirsiniz.